Merhaba arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi karşınızdayım. Bugün bunlarla e, kelepçeler, evet böyle kelepçe yapacağız, hem de bir sürülü.
Renkli borularla. Nasıl yapacağız merak ettim. Gösterir misin babacığım?
Şimdi bunları böyle yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu pandemi sürecinde sokağa çıkma yasağında zaman geçirelim dedik.
Hı hı. Şimdi böyle e, birleştirmiyoruz, alıyoruz bir tane.
İçinden geçirdik değil mi?
Evet, bu kadar. Sonra öbürlerini de alıyoruz. Aynı şekilde. Arkadaşlar bazen yuvarlak yapımı çok kolay değil biliyorsanız. Eğer arkadaşlar ben bir kere uçak yapmıştım. Biliyor muydunuz? Ee,
Bilmiyorlar babacığım, görmediler çünkü. Bir dahaki sefere de uçak yaparız.
hı hı. Bir kere uçak yapmıştım. Kuyruklarına kadar yaptım. Hani böyle uçakların kuyrukları oluyor ya, kanatlarını da.
Bir dahaki sefere onu da yaparız.
Tamam. Bir de arkadaşlar biz araba yapmıştık. Biliyor muydunuz?
O değil Mirzacığım, o değil babacığım. Uçtakine tak. Şuna tak istersen. Hı, şuna.
Tamam. Hı.
İkisinde de var, birini çıkart babacığım.
Tamam. Ben ancak böyle çıkarabiliyorum. Eğer eğer tekli olsaydı e, böyle de çıkartabiliyordum arkadaşlar. Baba aklıma bir fikir geldi.
Ney babacığım?
Şimdi nasıl bir, bir şey biliyor musun? Bir buna takayım, bir buna. Bir buna takayım, bir, bir buna.
Olur. Nasıl istersen.
Tamam.
Bunlar hem el yeteneğimizi geliştiriyor,
Evet.
hem de güzel zaman geçiriyoruz.
Evet. Evet. Hem de arkadaşlar çok parça. Kaç tane söyleyeyim mi size? Ee, üç yüz kutusunda gördü.
üç yüz parçalı. Evet, üç yüz parçalı. Biz bunu şok marketten almıştık.
Evet.
Eğer kalmışsa arkadaşlar bakabilirsiniz, siz de alabilirsiniz.
Hı hı.
Çok eğlenceli. Daha değişik şeyler yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Biz geçenlerde araba da yapmıştık.
Evet.
Keşke onun çekimini yapsaydık.
Evet.
Ama daha sonra tabii yine yaparız. Çekim yaparız. Ama bu halkalar bizim bayağı bir hoşumuza gitti.
Arkadaşlar. Evet. Bir, bir gün daha böyle halka yapmıştık arkadaşlar, değil mi?
Evet. Babacığım onu kapatma. Onu kapatmadan bir tane daha halka var orada, gördün mü? Orada kaldı yerde.
Neyse baba, önce iş
Burada babacığım dur. Bak kapatma bir saniye. Kapat, kapatma. Aç onu, aç onu, aç onu babacığım. Heh, bıraktım. Heh. Kapat şimdi. Hmm.
kadar basitmiş.
Evet, çok basit. Evet, halkalarımız gitgide uzuyor arkadaşlar.
İlk bunları babam yapmıştı. Ben de sonra babama yardım ettim.
Mirzacığım dur babacığım. Dur, burası dur. Şuna, şuna tak babacığım. En baştaki bu ya. Hı.
Doğru, böyle çok karıştı.
Çıkart onu o komple. Komple çıkart babam. Hı.
Şöyle
Çıkart, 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 çıkart. Heh, tamam, maviye tak şimdi.
çıkartamıyorum.
Tamam.
Yani biraz buraya yapalım. Arkadaşlar, e, biz bunu üç gün aynı şekilde bıraktık, değil mi?
Evet, sen odanda kalmıştı. Hoşumuza gitti. Sökmek istemedik.
Evet. Ama e, sevdik. Bir ara ev yapmıştık, değil mi?
Evet, ev yaptık.
İki gün kaldı o da. Ama o iki gün kaldı. Bir tane ben gemi yapmıştım.
Evet.
Hatta annemi de bindirmiştim. O da iki gün kalmıştı. Bazı yaptıkları...
O yine altta kaldı babacığım. Diğer halkaya tak.
Tamam.
Çıkıyor, çıkart onu babacığım. Aç onu. Aç onu. Diğer halkaya takalım. Çıkart bunu buradan. Çıkart, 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 çıkart.
Ne yapayım?
Tamam, sen bırak babacığım. En baştakine takmadık ya. Heh, şuna tak.
Heh, tamam. Arkadaşlar, eğer bunları çok uzun yaparsanız e, ne olur biliyor musunuz? E, böyle bir sürü e, e, düz yaparsanız arkadaşlar, böyle birleştirirseniz kocaman bir daire olur.
Evet babacığım. Devam et. Halkalarımız daha da büyüsün, daha da çoğalsın.
Halkaları çıkarabiliyoruz böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, çok zor yapım falan olabiliyor bazen.
Genelde takması kolay da sökmesi biraz zor oluyor.
Hı hı. Evet. Ama sökünce çok güzel şey, e, sesler çıkarıyor.
Evet.
Değil mi?
Çok güzel sesler çıkartıyor. Ama işte
Sökmesi zor.
sökmesi biraz zor oluyor. Ama sökmesi de zor olmasaydı bu sefer hani bayağı bir şey olurdu.
Hı hı.
Bu yalama gibi olurdu.
Evet.
O yüzden
Baz.
borular sertliğini kaybederdi. Çok esnek olurdu. Esnek olduğu zaman da bir şey yapamazdık artık.
Hı hı.
O yüzden iyi yapmışlar aslında. Güzel yapmışlar.
Evet. Bir de üç yüz parça çok değil mi?
Evet, üç yüz parça halinde. O değil babacığım.
Neyse baba, böyle.
Dur baba. Yok, öyle olursa o zaman yandan olur.
Tamam.
Dur. Nerede kaldı? Ucu. Şu. Şu babacığım. Heh. Evet, halkamız gitgide büyüyor arkadaşlar. Ne kadar büyük olursa görüntü o kadar güzel oluyor.
Evet.
Uçtakini kaybetme babacığım. Sonra arıyoruz onu. Ona takacaksın yine. O değil babacığım. Altta kaldı şurada. Bırak. Heh. Şu. O değil herhalde yine. O mu babacığım? Şu. Mirza. Bu babacığım. Bu. Evet, son parçamız zaten bu.
Hı hı.
Aslında parçalarımız daha var ama biz hani sizi çok daha fazla bekletmek istemedik.
Baba aklıma bir fikir geldi.
Sen biraz şöyle git babacığım.
Baba ana ver bir. Heh. Şey.
Yok, kapatma. Önce bir uzunluğuna bakalım ne kadar olduğunu. Sen kapat onu şimdi. Hı.
Hmm, tamam.
Ay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı uzun bir halkamız oldu. Koptu bu arada.
<laughs> Daha güzel oldu değil mi baba?
Evet babacığım. Yine bir gösterelim. Getir. Getir. En sondakine tak bunu babacığım. Yok, şu sarıya. Sarıya tutsan. Buradan geçir onu. Buna tak. Tekrar. Hı hı.
Oldu.
Evet. Şimdi tekrar git. Ucundan tut babacığım. Çok fazla çekme. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi halkamız bayağı büyük oldu.
Oo. Çok güzel oldu.
Amaç bunda vakit geçirmek, şu pandemi sürecinde eğlenmek.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi bu arkadaşlar. Söyleyeceğin şey varsa söyle babacığım.
Arkadaşlar, siz bunları yapmadıysanız yapabilirsiniz. Hatta bunların daha büyüklüğü dairesini yapabilirsiniz. Bakın böyle bunların aynısı ama bu, bu yuvarlaklar daha büyük olacak. Öyle yapabilirsiniz e, isterseniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.